Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Üst koridorda QUİNN'i unuttuk. Onu da aradan çıkartalım. Bu arada QUİNN'i başka rollerde de göreceksiniz. Bu karakter hakkında bazı düşüncelerim var. Şimdi invade gidelim dedik. Nautilus yok. Mükemmel bir takımız bu arada.
Ne gerek var sanki?
Tam kırdık görüşü.
Ha, aldık.
Devam devam.
Daha ne olsun?
Kırdık ya, oynarız. Hadi takım. Odaklanın. Yürü oğlum Nohut. Nohut.
Nohutilius.
Nohut adam. Nohut burada da adam var.
Aha tuttuk.
Aha. Nohut tıkla.
Lan. <laughs>
Güzel.
Vur Adro. Helal.
Ne ara geldi?
Dalacağız. O flash'ı atacaktın hocam. Artık bitti etmez. Aa nasıl sende kaldı lan?
Hoppala Yasuo. <laughs> Ya.
Hoppalina.
Arkadaşlar bak, oyunda Ivern varsa ve top lane bir ADC ise o bizizdir büyük ihtimalle. Belki de değilizdir. Yani yine de siz iki levele dikkat edin.
Ha, siz yine inanmayın da.
Heh, tabii çok çıkıyormuş öyle top lane'de ADC oynayıp ben Adro'yum cartçurt diyenler.
<laughs>
Fidliyormuş bir de hepsi.
Adro.
Fidliyorsa biz değilizdir zaten değil mi kanka?
Bir baksana bu tarafa. Bak şimdi. Adam büyük ihtimalle bu ormana, ben şu an direkt rakip ormanı ping şey yapıyorum.
Tamam. Ve Yasuo'ya karşı da ne bileyim yani çok kolay bir laning geçiriyoruz. Olması gereken o zaten.
Ben yine geleceğim bu arada.
Yani top lane Yasuo cezalandırılmalıdır.
Aha. Tamam.
İçinden geçeceğim Velir dedi kanka bizim adam. Da Velir bizim kuş oğlum onun. Yanlış anlamıştır QUİNN.
Adro Adro buraya bak.
Kanka yeni gördüm. Yeni gördüm, yeni yola çıktım.
Çabuk gel, çabuk çabuk buraya geliyor, buraya geliyor, buraya geliyor.
Çıktım, yoldayım. Yürü.
Şu an diyecek ne oluyor lan buna?
Yürü yürü yürü.
Tamam. Selamun aleyküm. Vur vur vur. M var. Bana oluyor. Tamam vur.
Oh.
Tamam ben buna vuracağım. Sıkıntı yok. M var.
Kanka çok tiltiyiz.
Çok iğrenç. Gel gel gel.
Bu nereye? Bana ölecek, bana ölecek, bana ölecek, bana ölecek.
Yetmeyecek galiba.
Tüh.
Bütün ormanımız döndü şu an onun.
Oyununuz bitti oğlum. Ki benim dişli kama da bitti. Ve iki defa ayın döndü ha Eray.
E kısa zaten. E'nin bekleme süresi 9 saniye.
Harbi iki defa döndü. 9 saniye uzun bir süre tabi.
Ki E atıyorsun 2 saniye sonra patlıyor ya.
Allah iyisin Eray yani. Bak bu canla bait oynuyorum da sen yoksun.
Yani 7 saniye oluyor.
Niye bait oynuyorum?
Kanka toteme bir tane oto atak iptal yaptı.
Aha Morde de geliyor. Niye geliyor lan? Benim ormanımı dönmeye geliyor. Çakal. Aha.
Ya of artık siz de yetişin, bir şey yapın, kaçamadım. Şuraya aslında E'mi bekletip şuraya kaçıp E'mle duvar arkasına geçebilirdim. İşte karaktere çok hakim olmadığımdan böyle oldu. Daha iyi oynayabilirdim orayı, bir de ayakkabısı bittiği için yakaladı beni. Yasuo intikam alınacak kanka. Haberin olsun yani. Kanka Morde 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 burada Eray.
Ay gördüm.
Geldim ben de, flash yok, bitki yok. Vur kanka. Aa bitki varmış Eray, bitkiyi kır. Kralsın Eray.
Tamam bana savaşsın. İnanacak o. Gel gel.
Ama Orianna Grande.
Orianna Grande.
Yani manan bile yok. Nasıl dızladın o kili arkadaş?
Aha ben bu canla baitlerim bu arada onu. Vur vur vur. Dümdüz savaş. Dümdüz savaş. Dümdüz savaş. Savaş savaş savaş. Savaş.
Kanka ben... Hayır! Ya ama!
Ölüyordum, ne yapayım?
Gelmesen kesiyordun ki zaten.
Ölebilirdim. Risk atamazdım. Neyse. Lane it, lane it. Gel.
Ben kayıttayım da hani. Yardımcı olur musunuz bana acaba?
E zaten yardımcı olmak için buradayız ya.
Bayağı yardımcı ol <laughs> gerçekten.
Ya asist aldın işte, daha ne olacak? Allah Allah, kill almayı düşüyor bir de.
Skor da alabilirdim.
Yok alamazsın. İzin verdiğim zaman olur o.
<laughs>
Bu arada Adro kayıt odasına geçecek. Birazdan. Adro öldün. Geçmiş olsun kardeşim. Neyse öldükten sonra Blue alabilirsin.
Zararsın ki bana.
Abi.
Orianna da zarar bana. Hepiniz bana zararsınız.
Kardeşim orada dönecektin. Aç gözlülüğün cezası bu.
İttiremedik koridora.
Oraya mı?
Şaka şaka barikata vurduk.
Yapacak bir şey yok. Oha ultisi ne güzelmiş lan.
Vurmayan QUİNN kostüm bu.
Vur vur. Dümdüz vur. Da.
Kerala. Lan Skydo ben. Arkadaşlar çok Valorant oynadım bu aralar. Ama o da kuş atıyor.
<clears throat>
Bunun da kuşu var. Kör oluyor. Karıştırmam çok normal değil mi? LoL de Valo LoL'den çalıyor.
Adro buraya bak.
Gördüm.
Çip bas.
Şimdi selamünaleyküm diyelim.
Güzel. Aha bunu.
Hey dayı.
Slowladı. E de yok oldu. Oy Adro.
Git lan ayı git.
<laughs> Ben değil otlar mı vurdu? Bu nasıl bir rap ya? <laughs> Ya cidden adam 6 level oldu. Aa kanka ne yapacağım buna? Flash.
Öldük. Yok ki flash mı var? İyi, double buff'ın süresini uzattım kanka.
Şey desene kanka en iyi.
Şimdi bir daha alacağım Yasuo'dan.
Şey desene Yasuo sürekli gank alıyorsun desene, çıldırtalım biraz.
Dur dur. Artık yardım çağırma. Yeter. <laughs> Gitmesin Yasuo Eray, tut onu. Çalının birinde şu anda. Flash'ı da yok. Vur oğlum Daisy. Eray bu combo sana gelsin mi? Gerek yok komboya falan.
Hangi?
Komboyu daha başkasına yaparız.
FF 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 FF.
Hayda, tilt olmuş bizim adam.
Yok mu bir anda bizim takıma da şey yapmamız bulaşmamız? Tilt olma.
Arkadaşlar o kadar kamp aldınız bot yazayım.
Aynen aynen desene. O kadar kamp altını.
<laughs> Oğlum Ivern o kadar bota gitti. Ne FF?
Dur, dur. Tamam dur.
Damage'a bakar mısın?
Ha, Eni geliyor.
Nereden?
Beyze gittim bir ara. Mid'de gel gel Eni keselim.
Gittim.
Sistanot var ya. Seni koşturayım bir de.
Can nasıl?
Full.
Ne?
Lan ne yaptın?
Nereye ben çıktım. Kurtaracağım seni. Kurtardım bak. Sağ sol yapıyorum kuşla.
Teşekkür ederim. Aha Adro. Uy! Orianna ne güzel ulti bastı lan.
Oh. Orianna oynadı burayı da. Biz topladık. <laughs> Çaktırmayın. Orianna paramızı 3400 yaptı.
Biraz daha iyi oynasam ölmezdim. Diyeyim başıma.
Oğlum daha ne yapsın? Daha ne yapsın adam? Niye biz milleti tilt etmeye çalışıyoruz?
<laughs> Bilmiyorum. Birazcık onlarla da buluşalım.
Adam ne diyordur şu anda? BTS. Oha, düz BTS nick'i var adamda.
Vallahi.
Bu şey değil mi lan?
Bu
Bu milletin hayran olduğu.
K-pop grubu işte.
He.
Erkek. Bu adam BTS'i almış valla.
Adam dün orijinalini almış lan.
Valor bana bak, Valor. Valorant. Yoksa
Aman Allah'ım.
Valorant aslında Quinn'den mi çıktı?
Yoksa mı?
Oh. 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 Mako. Gel bakalım buraya. Mako göremedim beni ama. Ne yapacağız Mako? Mako ulti atacaktın, göremedin. Oh. Göremiyor, göremiyor mu?
Aa, vuramıyor.
<laughs> Quinn iyisin. İyiyim. Dur yazamadım. <laughs>
İyi.
İyiyim, iyiyim. Of, çok eğlenceli bir oyun. Ben bu videoyu tam şu an beğenirdim. Kanala abone olurdum ve bak bu videoyu size biri attıysa onun en sevdiği arkadaş sizsiniz demektir. Arkadaşlar bunu en sevdiğiniz arkadaşınıza gönderin.
Instagram postumu atıyor Adro.
O da öyle. Kanka çaktırma. Etkileşim deniyoruz şu anda. En sevdiğiniz arkadaşınıza gönderin.
Eyvallah.
Eğer bu videoyu biri size attıysa bilin ki işte o sizsiniz.
Hayır.
Kanka en iyi şakşuka kombosu yapıyorum. İzle.
Yapamazsın. Ne? O ne ya?
Eni 0 yedin oğlum.
Öyle.
Eni.
Ya bu karakter başka lane'lerde de oynanır gibi geliyor.
Kanka bu karaktere ben öyle... Lan. Pantelon.
Adro oraya böyle pantolonuna dal.
Ne yapıyorsun? Arkandan vururuz biz de Pantelon. Oo, Mordekaiser geldi kanka. Kuş olduk. Bu beni arka odada kesemez bu arada.
E attım son anda.
Demiştim. I told ya.
Gel gel Caitlyn'e tek at.
Hop.
Evet.
Şimdi Caitlyn sen Cigubugule kombosunu daha önce yememişsin. Artık yedin. Yani bunu CV'ne falan eklet. Mordekaiser. Mordekaiser, you can't kill me Mordekaiser.
Gel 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 en iyi.
Eni, sen bana tek atmıştın. Gün intikam günüdür Eni. Tek. Yasu rap. Bende CTRL 6 yok ki, ben atamıyorum ya. Kanka şimdi.
Adro. Yani Yasuo'yu da kesemezsen rezalet. Şimdi Pantheon'u kesemezsen de yani. Q'nu atmazsan da yani Pantheon'u. Q Q Q Q. Uy!
Kestin mi yoksa? Ah onu yemesen kesip o iyi olacaktı da.
Kanka onu yeme, buna bak, şuna at şunu yani.
Yapsaydın. Sen oyuncu değil misin? Yapacaksın onları.
Yok. Şimdi Mordekaiser'a bir selam verelim. Ben sadece Morde'yi keseceğim. Neden bilmiyorum. Şu an Mordekaiser'e dalasım geldi arkadaşlar. Alakayı sormayın. Morde'ye ne kombosu olsun bununla da? Eray komboya yeni bir isim bul.
Bombolo, jombolo, fombolo.
Yok o başka o.
Fombolo.
O Soraka Aphelios. Aha harika o da.
Ama vombolo kombolo. Bu vombolo hombolo. Hombolo olsun.
Yok yok yok.
Gel.
Çakması gibi duruyor. Kanka burada sıkıntı büyük.
Aa en iyi ultisi yok.
Eray Kate bana vuruyor. Hey Caitlyn.
Dal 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 dal.
Dur canım yok oğlum.
Em var benim ya, relax.
Leziz.
Oğlum bu ne biçim queen?
Leziz bir flash geldi, gördün mü kanka? Note'dan.
Allah.
Lan takıldık. Arkadaşlar hayvan kapanı fark etmedi. Kuşlu uçuyorum. Nasıl kapana takılabilirim? Şimdi şöyle bir ciyak. Aha Mordekaiser.
Başaramadım abi. Adro adro.
Önce redini alalım. Kaçacak mı QUİNN'den sen?
Aha flash at. Koş.
Anladım. İnşallah bir gün o QUİNN'den kaçabilirsin. Ama o gün bugün değil. Değil mi? Bence de değil yani.
<laughs> Niye saldı ya?
Ben de olsam.
Eğleneydik biraz.
Şimdi Blue varmış.
Gel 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 buraya gel.
Kalista Blue'ye... O Blue'yu sana vermem Kalista. Çünkü ben mana kullanan bir karakterim. Şimdi Mordekaiser'e şaka yapmaya gidiyorum ben arkadaşlar. Kanalımız bir şaka kanalı. Şimdi bugün Mordekaiser'i şakalayacağım.
Adro en... Aa ne oldu?
Evet, şakamatik. Blue çıkıyor. Morde Blue'ya gidecektir. Onu Blue'sunda Caitlyn'i şakalama kararı aldık birden. Önce Kate'i gördük. Oh.
Geldim.
Hızlanayım be. Hızlandım.
Adro ulti attı.
Kanka Pantheon geliyor. Niye geliyor? Buralar kalabalık oldu biraz arkadaşlar. Oh, baby oh.
Aa eni ultisi yok.
Kanka dikkat. Yavaş oynayacağız. Yavaş oynayacağız. Yavaş oynayacağız. İyice bakacağız etrafımıza. Kanka hiçbir şey çıkmaz buradan.
Ya So'ya mı baksak bir base'e gidip.
Olabilir. Ama şu ayıyı kes. Yasuo'ya geleceğim. Geldim, Yasuo yok ki. Kanka bana yolu göster Veal. Rakip Blue ilk giden kazanır. Son giden çürük yumurta kanka. Al kır hadi onu, izin veriyorum.
Yine tüm başarıyı sahipleniyor.
Kanka çürük yumurta oldun Eray.
Yo olmadım.
Şimdi şurada o.
Oğlum sen beni nasıl kesebiliyorsun iki item'ınla ya?
Adro şuna odaklan.
Kuş gel buraya. Mordekaiser da bottaymış.
Aa.
Ya Caitlyn, Caitlyn. Eray hızlı ver oradan.
Adro Adro.
Penta! Hey, give me my pentakill boy!
Zor.
Zhonya oyundan kaldır. Şimdi iyi diyorsun, hoş diyorsun da biri gitti arka odaya Eray. Birini götürdüm orada. Çıkışında ben varım ama bilmiyorum. Bir daha da kimseye götürmez arka odaya bu adam. Şimdi rakip red var mı diye bir soru gelmiş. Arkadaşlar bakalım. Yokmuş arkadaşlar.
Geliyorum. Helal.
Kanka bu tekliyor beni.
Tekler kardeşim. Almazsan tekler.
Flashlıyor, tekliyor beni dümdüz.
Alman gerekiyor hocam.
Ama takıma baron aldırdık. Bak Zhonya. Of. Hocam what is that damage? Ben korkacağım mı şimdi sizin ormanınıza girmekten? Öyle mi düşündünüz? Artık bu oyun bitmeli ya. Bir no hook'u lazım. Hocam. What is that damage man? Kuşu çağıralım arkadaşlar. Caitlyn'e şöyle tık. Pantheon'a... Oha!
Oha! Aynen de oha dedik.
Arkadaşlar bir kuşa bineceğim izin gelirse. Heh. Eniye gideceğiz daha oradan, iş çok. Ona da tık. Mordekaiser arka oda. Mordekaiser come on man. Tık da oğlum bu ne bu? Ben bu char'ı bir rolde oynayacağım. Ama hangi rol olduğunu söylemeyeceğim. Ama ADC değil. Arkadaşlar izlediğiniz için hepinize çok teşekkürler.
Aa, pardon.
Ne kadar vurduk bakalım. Kaçalım. Eline sağlık. Dafidak. Hocam 57K GGVP.